Merhaba arkadaşlar, Meryem Mutfakta 19 mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nohutlu pilav yapacağım. Malzemelerimizi sayalım. 3 su bardağı pirincimi yıkadım. Önceden ısladım ben. 2,5 yemek kaşığı tereyağım var. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. 1 su bardağı da nohutum var dolusu. Normal evdeki su bardaklarından 1,5 su bardağı oluyor 200 milimliklerden. 2 de dolaba önceden koymuş olduğum et suyum var. Arkadaşlar tavamıza yarım çay bardağı sıvı yağımızı döküyorum. Tereyağımızı da biraz erimesini bekleyeceğim. Yağımız ısındı arkadaşlar. Pirincimizi de ilave ediyorum. Arkadaşlar pirinçlerim iyice kavruldu. Nohutumu da ilave ediyorum. Nohutumu önceden haşlamıştım. Arkadaşlar et suyumu da koyuyorum. Ben 2 tane koyuyorum. Kaynamış suyumu da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Tuzunuzu kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Yarım daha katıyorum ben.
Sularım buzlu olduğu için suyunu fazla katmadım. Arkadaşlar, ben Osmancık pirinci kullanıyorum. Altını kısıyorum. Kapağını kapatıp kısık ateşte suyunu çekeştane pişiriyorum. Arkadaşlar, pilavım hazır. Suyu kalmadı. Pişti iyice. Demlenmesi için 10 dakika bekleteceğim. Altını kapatıyorum. Arkadaşlar, pilavımız demlendi. Servisimizi yapalım. Ben servisimizi kalıpta yapacağım. Tabağımıza koyuyoruz. Yiyenlere afiyet olsun. Arkadaşlar, pilavımız tane tane oldu. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup daha güzel tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni tariflerle görüşmek üzere.